AREN TV'den hepinize merhabalar değerli dostlar. Son zamanlarda DEM Parti ve HÜDA PAR arasında bir gerilim yaşanıyor değerli dostlar. Bunun nedeni de Hüdapar'ın özellikle Diyarbakır'daki yaşam tarzına ilişkin saldırıdan sonra yapılan açıklamalarda DEM Parti Diyarbakır İl Yönetimini hedef göstermesinden sonra bu sefer de yine Hüdapar'dan yapılan bir açıklamada DEM Parti Milletvekili Sevilay Çelenk'i hedef gösterdiler. Ve bu açıklamalara DEM Parti'den çok sert tepki geldi. Adeta HÜDA PAR'ı uyardı. Açıklamayı DEM Parti'den açıklamayı bugün mecliste DEM Parti Grup Başkan Vekili Gülistan Kılıç Koçyiğit yaptı ve Gülistan Kılıç Koçyiğit mecliste Hüdapar'la ilgili yaptığı konuşmada Hüdapar'ı uyarıyoruz. Milletvekilimizin kılına zarar gelirse bunun sorumlusu Hüdapar'dır. Herkes haddini bilmeli ifadeleriyle. Şimdi mecliste Gülistan Kılıç Koçyiğit'in Hüdapar'la ilgili yaptığı açıklamayı sizlere izletmek istiyorum değerli dostlar.
Milletvekilimiz Sevilay Çelenk'in uluslararası bir sözleşme üzerine ve Fransa'daki gelişmeler üzerine yaptığı bir konuşma var. Bu konuşmadan yola çıkarak HÜDA PAR Diyarbakır İl Başkanlığı bir açıklama yapmış ve vekilimizi hedef göstermiş. Çok kabul edilemeyecek, orada tekrar etmek istemediğim ifadeler var. Öncelikle yaptıkları bütün hakaretleri misliyle kendilerine iade ediyoruz. Geçen günlerde de yine genel merkezimizi, parti il örgütlerimizi hedef göstermişlerdi. Suç duyurularında bulunduk. Bu meseleyle ilgili de suç duyurusunda bulunacağız. Ama şunu buradan söyleyelim. Milletvekilimizin kılına zarar gelse sorumlular bundan sorumludurlar. Böyle sorumsuz, hedef gösteren, toplumsal kutuplaşmayı derinleştiren açıklamaları asla kabul etmiyoruz. Diyarbakır halkının temsiliyeti olan Sevilay vekilimizin yanındayız. Bu anlamıyla nefret siyasetine karşı mücadelemizi büyüteceğiz. Kimin sözcüleri olduğunu çok iyi biliyoruz. Kimin tetikçiliğini yaptıklarını çok iyi biliyoruz. Ama merak etmesinler, Diyarbakır halkı da, bölge halkı onları da biliyor, bizi de biliyor. Onun için biz burada kendi adımızla, kendi logomuzla bu sıralarda oturuyoruz. Onlar birilerinin gölgesine sığınmış gelmiş, burada bize laf söylüyorlar. Herkes haddini, sınırını, hukukunu bilsin.
Evet değerli dostlar, DEM Parti Grup Başkan Vekili Gülistan Kılıç Koçyiğit Hüdapar'a tepkisi bu şekildeydi değerli dostlar. Bir yayınımızın daha sonuna geldik değerli dostlar. Özellikle Hüdapar'la ilgili haberler yaptığımda kesinlikle yani troller olduğuna inandığım bir takım kişiler gelip videonun altına yorum yapıyor ve şöyle söylüyorlar. Niye hep DEM Parti açıklamalarını veriyorsun diye Hüdapar'ın açıklamalarını vermiyorsun. HÜDA PAR doğru bir açıklama ve bir yaklaşım yaptığı zaman kesinlikle kanalda mevcut Onların açıklamalarını da veriyorum. Ama birilerine hedef gösterildiğinde Hüdapar'ın açıklamasını verdiğim zaman Hüdapar'ın propagandasını yapmış olacağım diye düşünüyorum. Bunu da belirtmek isterim ve özellikle DEM Parti'nin yaşadığı mağduriyetler ortada, hukuki açıdan ortada, yapılan baskılar ortada ve bu nedenle de DEM Parti'nin açıklamalarına öncelik verdiğim de doğrudur. Bunun altını da çizmek isterim değerli dostlar. Geldik bir yayınımızın daha sonuna değerli dostlar. Videolarımızın öne çıkabilmesi için yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Bir daha görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.